Mamaya söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün söz verdiğimiz gibi Minecraft videosu çekiyoruz. Yanımda arkadaşım Barış, diğer yanında Pay Pay var. Yani kardeşi Pardon.
Piper gibi nişan hareketleri
Evet, yeni dünya oluşturuyoruz. 2 milyon tane dünyamız olsa bile her zaman yeni dünya oluşturuyoruz. Evet Pardon, şimdi sen geriye yaslan.
Biraz ben oynayabilir miyim bir de?
Belki. Oynarsın oynarsın. Ama videodan önce, videodan sonra.
Tamam.
Evet, makas kemik gübresi iskelet kemiğinden. Tövbe. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu seri gelmesini Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olun ve yorumlara devam yazın.
Suyun altında doğduk. Dünyanın en kötü yerinde. Yanımızda
ağaçlar var.
Kamış var bir de.
Ne kamışı?
Şeker kamışı bak.
Ha, şeker kamışlarıyla bir şey yapılmıyor zaten. Neyse, gene huş ağacı toplayalım. Ondan sonra tahtadan eşyalar yapalım. İlk önce şu uzun uzun upuzun şeyi toplayalım. Çok uzun.
Bize.
Ay. Dun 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 dun. Bing bing bum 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 bum. Dun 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 dun.
Merhaba küçük ev.
Ding ding dun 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 dun. Ana malzemeleri yaptık şimdi. Dun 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 dun. Dun dun dun.
Arkada dayak yiyorum.
Dun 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 dun. Dun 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 ring ding ding dun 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 ring ding ring. Ya pardon, yapma ya. Ring dun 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 ring dun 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 ring dun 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 ring.
Domuz gebertiyor. Bu 3 tane çıktı. Tavuk da tek yedi.
Ama tavuğu çiğ yersek zehirleniyoruz azıcık. O yüzden illa pişirmeliyiz ya, şu domuzu da alalım bir.
Domuz.
Aa, inek.
İnek.
Bir sürü yemeğimiz var lan.
Umarım deri düş. Umarım deri düşürür.
Düşürüyor. Hep düşürüyor.
Düşürdü.
Hep düşürüyor zaten.
Deri zırh yaparız.
Aa, bu da var oğlum. Oğlum bugün ballıyız lan biz.
Çok güzel. Yatak da yaparız. 3 tane lazım.
Demir artık.
Çok, çok hoşuma gitti şu Crazy Frog şarkısında.
Dın dın.
Diyor. Dın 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 dın. En hoşuma giden şey şu, çok güzel söylüyor orayı. R'leri o kadar güzel söylüyor. Maden yok ya.
<laughs> Tarzan içgüdülerimizi açığa çıkaracağız.
Hop. Evet arkadaşlar, bence yeterince şey lan olmuş geliyor. Oğlum şansımıza.
O koyun nerede? Bir tane miydi?
Evet. Sanırım ikiydi. Evet, craft table'ı. O zaman denize açılalım. Burada bir şey bulamayacağız biz. 3 koyun.
Orada değil mi? Demir.
3 koyun lazım. Aa, koyun. Ama o farklı renkte. Yine de alalım erzak için. Çünkü denize açılacağız yani. Ne olur ne olmaz. Yani en kötü balık avlarız da. Boğulmuşlar da savaşta da. Ay.
Ring domuz, domuz.
Aa, maden buldum.
Ya bence şu an girmeyelim.
Ben gireceğim. Ben neyim? Demirim. Ne yapacağım? Madene gireceğim. Gelirse gerisini söylemeye gerek yok.
Bakır mı istiyorsun?
Yo, öylesine kazıyorum.
Neredeyse hiçbir şey yaramıyor.
Ben yine de alıyorum. Hoşuma gidiyor.
Bakır.
Evet.
Ses.
Bir tane balta, bir de kazma. Tamam. Evet, şimdi buraları değiştirme zamanı. Evet, şimdi kömür toplayalım ocak yapmak için. Ve birazcık daha taş.
Ya anladık. Ring. Haberin olsun, o tahta baltayı falan yakabiliyorsun. Haberin var değil mi?
Hayır.
Benim Minecraft'ta neyim var biliyor musun?
Ben sadece tahta
Bambam var. Bomba patlıyor.
bamban mı? O TNT. Bomba değil.
Din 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 pum.
TNT'nin Türkçesinin bomba olduğunu biliyorsun değil mi?
Ama bomba.
Evet.
Bomba patlıyor.
Zombi var arkanda.
Hayır ya. Vay eşek ya.
Neyse ki dedim.
Taş kılıçla öldürebilirdim onu da neyse. Ekibi falan geliyor şimdi. Geleyim. Geliyor. Arkadan geliyorlar, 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 geliyorlar.
Birazdan biz boğulmuş oluruz.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Buraya kadar gelemez. Kaç tane artan taşımız oldu?
3.
Ocak nasıl yapacağız şimdi ya?
Ocak. Tane döverek. Size taş var. Aa!
Oha, adam öldü.
Ya ringa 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 ringa.
Ya. 5 tane daha taş toplayıp geleceğim. Oha lan. Arkada ne oluyor diye sormayın. Deliriyorlar falan. Evet, şimdi öpüşme sahnesindeyiz.
Ben göremiyorum.
Ringa ringa. Kavga etmiyoruz.
Video çekiyoruz.
Videoyu kim izleyecek diye dövüşüyorduk da.
Kim dedi?
Yahu!
Dayaklıksın, ciddi ciddi dayaklık.
Kim, Haldun mu?
Evet. <laughs> Üstümü öpüyor. Akıllı.
Evet arkadaşlar. Birazdan yemeğim olabilir. O yüzden Part 2'de devam edebiliriz ama daha yemeğim olmadı.
Ya da ben oynarım.
Ama daha yemeğim olmadığı için Part 2 falan demeyelim. Zaten ben yoksa neymiş efendim Part 2'ymiş Part 3'müş yapmıyorum.
Demir gemi yapabilirsin.
Zorunlu olursam Part 2 falan yapıyorum ben. Yoksa neymiş efendim Part 2'de görüşürüz. Ben öyle değilim. Neyse. Hadi denize açılıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Yaka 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 ya. Maymun.
Bismillah. Açıldık denize. Aa, acıktım, birazcık et yiyeyim.
Hayır yapma.
Ocağım. Hemen gitmeden önce şurada yemeğimi pişireyim. Aa, koyun yatak.
Koyun eşittir yatak.
2 attım. Evet hemen kendime
Dayak yemekten geliyorlar.
birazcık pişirelim hemen.
Geliyorlar. Hem de dayak da yiyorlar. <laughs>
Evet arkadaşlar. Birazdan yemeğim olacak. Part 2'de görüşeceğiz.
Hayır, Part 2 yapmayabiliriz. Belki ben oynarım.
Ama arkadaşlar şu an Part 2'lik bir durum yok.
Başka yemeğimiz kalmadı.
İnsan benim.
Ya ne alakası vardı ya?
Sen benim sesin.
Bir sürü yemeğimiz var. Hayır. 10 tane dayaklık yemek.
Yok. Yok.
Biz denize açacağımız için bir sürü erzak aldım yanıma.
Yok.
9 tane domuz eti aldım.
Yok.
Kömürümüzü de alalım.
Yok.
Hadi gidelim. Suyun üzerinde yemek pişiriyoruz. Çok garip. Hadi denize açılıyoruz.
Kömür olarak baltanızı kullanın, sakın lava atmayın he.
Evet. Aha! Altın zırhlı bebe zombi vurdu az önce teknemi.
Altın mı?
Oğlum kim öldürdü lan beni? Zombi mi? Lan zombi kayığımı ele geçirdi. Lan. Oha, burada doğarsak işte işimiz belki kolaylaşabilir. Oğlum toprak nerede? Denizin ortasında doğdum lan. Lan denizin ortasındayım. Denizin ortasındayım. Ah şurada.
Yok. Biliyorum.
Kayığımı çalan zombiyi dövme zamanı. Dövebilirsek.
Varı öldü. Varı öldü demin.
Evet bu arada ben bu videoyu... Efendim. Tamam. Arkadaşlar Part 2'de görüşürüz. Bay bay.